Türkiye yaz aylarında kavurucu sıcaklarla boğuştu. Bu sıcak havalar kasım ayının başlarına kadar kendini hissettirdi. Son haftalarda ise mevsim normallerine ulaşan havalar soğurken doğu illerinde kendini iyiden iyiye hissettirdi. Soğuk ve karlı havalarıyla meşhur Erzurum'da o illerden. Erzurum'da birkaç gün önce etkili olan yoğun kar yağışı sonrası şehirde kışa dair ilginç görüntüler ortaya çıktı. Cumhuriyet Caddesi'nin ara sokaklarının birinde üzerine kar yağan ve daha sonra çatılardan akan suların donması yüzünden neredeyse buzla kaplanan otomobil görenleri şaşkına çevirdi. Araç sahibinin şehir dışında olması nedeniyle müdahale edilemeyen ve yerinden de kaldırılmayan aracın üstünün neredeyse tamamı buzla kaplandı.
Karın ilk yağdığı gün yoğun bir kar nedeniyle aracın etrafı kar toplayıp bu şekilde buz haline geldi. Aracın sahibiyle görüştük, şehir dışında olduğunu bildirdi. Çok kısa bir zamanda gelip alacağını söyledi. Buzlanma çatıdan akan sular nedeniyle güneş eritmesiyle oluştu herhalde. Yani zaten biz de buradayız, o şekilde gördük. Soğuk olduğundan dolayı da dondurmuş, bu şekilde gelmiş araç.